Evet kızlar, geçen hafta siyahına bayıldığınız Dolly elbisemizin kırmızısı geldi bu sefer. Yine aynı şekilde tüm detaylar. Ürün scuba kumaş. Şu an kemer olduğu için çok çekemiyorum ama şuradan göstereyim. Bayağı esnek bir kumaştır. Large beden kırk kırk iki giyen bayanlarım rahatlıkla kullanabilirler. Herhangi bir dekoltesi vesaire yırtmacı olmadığı için çok rahat tercih edebilirsiniz. Omuz kısımlarını da isterseniz bu şekilde yukarıda göğsünü biraz daha kapatarak kullanabilirsiniz veya bu şekilde Madonna yaka olarak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir arka detayını da size göstermek istiyorum. Resimlerde daha detaylı görebilirsiniz. Kemerini isterseniz takmayabilirsiniz ama beli ince gösteriyor. Omuzdan itibaren de yüz elli dört santim boyumuz vardır. Benim üzerimdeki small bedendir. Rahatlıkla kendi bedeninizi alabilirsiniz. Ama tam otursun istiyorsanız, hani iki beden arasında kalıyorsanız küçüğe yuvarlarsanız daha rahat olacaktır. E, fiyatımıza gelecek olursak da fiyatımız dört yüz doksan dokuz T L'dir. Satın almanız için linkinizi bırakıyorum. Hem de ücretsiz kargo.